Bu mu?
Evet. <laughs>
O kutunun içinde kalsın. Dur şimdi. Bak böyle de yapabiliyorsun herhalde. Yo. Bak burada kombin şeyleri var. Bekle. Hı hı. Bu değil mi?
Evet.
Ah. Sen bunları... Bu ne biliyor musun?
Hı.
Bak burada nasıl kombinler yapabileceğini gösteriyor sana. Burada o kıyafetlerin aynıları var. Sen bunu kapat şimdi. Bak bu da koleksiyon. Bu arkalarındakilerden bir tanesi çıkıyor.
Aa, bundan çok istiyordum.
Ama hangisi olduğunu bilmiyoruz. Açıyoruz. Hazır mısın?
Hazırım.
Tam onu bir kapat hadi. Dur, bu ne lan? Slime herhalde bu.
<laughs>
Evet bu slime.
Ben içinden çıkıyor diye biliyorum ben.
Eda bak kimliği var bebeğinin. İsmini yazıyorsun buraya. Hangisi çıktı bakalım? Bunun hangisi?
Kim?
O ne?
Bak bunun içinde de stickerlar var.
Şu.
Şu.
Onun şey, bunun içinde de stickerlar var. Bunun...
Başka ne varmış?
Aa Edoş bu da neymiş biliyor musun?
Ha.
Bence o bir şey.
Başka bir şey var mı poşette?
Evet. Var.
Dur.
Bence o çıkması lazım.
Çıkıyor, kaleme takılıyormuş.
Ha.
Bu bir de bak böyle. Eda bunu dedenin arabasının önüne yapıştırak mı?
Evet. <laughs>
Ah.
Ah.
Bunun içinde ne olduğunu da bilmiyorum.
Ah.
Sürpriz paket yazıyor bak.
Bunu kaleme takıyorsun.
Açayım mı?
Şimdi evet.
Yapboz.
Evet.
Stickerlar.
Evet.
Bu ne? Ayna mı bu?
<laughs>
Bu da bak böyle çizim yaparken koyup böyle üstüne çizim yapmak için. Bunlar sen çok sevdiğin şeyler değil. Oo.
Sakız.
Vişne aromalıymış hem de. Bu da oyun hamurları için. Bunlar da şeker. Hı.
Ay,
Evet. He. Niye?